Merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlere arkadaşlar Brawl Stars kutu açılımı yapacağız ama arkadaşlar gerçek kutu açılımı. Gerçek hayat kutu açılımı arkadaşlar. Ve bu bana arkadaşlar sürpriz hediye olarak geldi. Ve ben bunu görünce gerçekten çok mutlu oldum arkadaşlar. Bunun heyecanıyla birazcık açtım. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da özel bazı kartlar da çıktı arkadaşlar. Mesela Sally Leon, Max, sonra Daryl, Virüs sekiz bit, Karanlık Mega Crow. Ee, sonra arkadaşlar başka Sokak Ninja Star çıktı. mister P çıktı. El Brown çıktı. Bunları ben tekrar şuraya koyayım arkadaşlar. Şimdi devamını çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda dördüncü seride bu arada. Arkadaşlar bende üçüncü seri de var. Üçüncü serinin videosunun da gelmesini istiyorsanız bu videoya en az bir <coughs> diyecekken arkadaşlar yine Crow çıktı arkadaşlar. Bu videoya en az arkadaşlar on like bekliyorum arkadaşlar. Bir önceki videoma on dokuz saat içerisinde arkadaşlar beş like geldi. O yüzden arkadaşlar bu arada bugün de sütlaç videosu gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar yine Crow çıktı. <laughs> Arkadaşlar ben bunları açıp geliyorum. Arkadaşlar ben biraz daha açtım ondan sonra tekrar bunun devamını çekme kararı aldım arkadaşlar. Ben sadece sizlere bunları hemen açıp göstereceğim arkadaşlar bunları ve o şekilde de video o kadar yavaşlamayacak arkadaşlar. Arkadaşlar D J Frank, Poco, Barley. Penny, Jesse, Brock. Arkadaşlar ben bunların hepsini bir videoda bitirmek istemiyorum. O yüzden biraz daha açıp arkadaşlar bu videoyu bitireceğim bu arada. Bu arada efsanevi geldi galiba. Yanlış görmediysem. Yok arkadaşlar, Sokak Ninja Star'a geldi. Arkadaşlar yine Brock, Jesse. Arkadaşlar bir iki tane daha açayım şuradan hemen. Arkadaşlar ben Kahraman Bibi'yi bayağı istiyorum. Ve Leon'ları arkadaşlar ben daha önce tamamladım. Yani üçüncü seride arkadaşlar ben Leon'ları tamamladım. Bu, burada da Leon'ları tamamlamak çok istiyorum arkadaşlar. Ve orada Karanlık Mega Crow çıktı arkadaşlar. Şunu ayırıp koymak istiyorum ben özel yerime. Arkadaşlar son bir tane daha açmak istiyorum ben. Zaten bunun da bantı yokmuş şansımıza.
Cin, e, Frank ve sekiz bit ama virüs event arkadaşlar. Arkadaşlar sütlaç videomu izlemeyi unutmayın. Tekrar söylüyorum. Bu video on like gelmesini çok istiyorum arkadaşlar. on like gelirse bir ön üçüncü serinin videosu da gelecek arkadaşlar. Evde kalın, sağlıklı kalın. Bay bay arkadaşlar.